Atilla'nın anasıyım. Sekiz yıldır kayıptır. Hiç haber almamışım. Var mı yok mu bilmiyorum. Barış suresi de var çok şükür, onu da şey o da var. Biz çok seviniyoruz. Rabbel Alemin daha bu acı vermesin. Kazasız belasız çok şükür bizim çoluk çocuk da gelsin. Onun odası da hazırlamışım, eşyası da hazırlamışım. Rabbel Alemin herkesi sağ selameti gelsin, bizki de gelsin. Daha bu, daha bu daha ne olmasın. Herkes de Müslümandır. Daha yeter bu acıyı çektim. Sekiz yıldır bu acıyı çekiyorum. Daha dünya bilmiyorum ne nice gelin nice. Atilla benim sesimi duyurursan gel. Gelin, gelin de hepsinde, hepsinde gelsin.
Ersin Koçan babasıyım. Ersin'i Bursa Çalı'dan götürdüler. İsterim ki oğlum bir an evvel gelsin, teslim olsun ve ailemize bu barıştan dolayı Devlet Bahçeli ve devletin bütün yetkili ve kurumlarına çok teşekkür ediyorum ve bir an evvel bu işi çözüp herkesin çocuğunu herkese göndersinler. Tabii ki şehit ailelerinin gözyaşları da dinsin. Beklemede olan anneler de gözyaşı dinsin ve oradan bir an evvel gözü kesilsin. Bir an bu işe, bir an evvel bu işe çözüm getirsin. Oğlumu her zaman yanımda isterim. Her oğlum ne olursa olsun daima arkasındayım ve yanımda isterim. Ve devlet büyüklerine de rica ediyorum bu iş bir an evvel çözülsün.